Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizleri Leesburg'dan karşılıyorum. Leesburg neresidir? Orlando'nun bir saat kadar kuzeyi. Önceki videolarımı izleyenler bilir. Daha önce burada iki üç tane ev satmıştık bir sene içinde. Sevdiğimiz bir yer, güzel bir yer. Daha çok eski evlerin olduğu, bizim de daha fazla alabilme imkanımız olduğu yerler. Eski evler, fiyatlar, fiyat aralıkları düşük. Bizim daha çok ulaşabileceğimiz, bize telefonların gelebileceği müşteri kitlesine daha sahip bir bölge. Onun için bu evi almıştık bir altı ay kadar önce. Onun e, eski halinde göstereceğim size. Çok berbat bir durumdaydı. Havuz vardı, iğrenç bir, yani ev küf doluydu. Onları şimdi gezerken eski hallerini de size göstereceğim. Eski videosunu izlemek isteyenler için de videonun sonuna bırakacağım. Eski ilk halinde daha detaylı videosunu oradan izleyebilirsiniz. Bu ev nasıl bir ev? iki oda, bir banyo, seksen yedi metrekare. Bir de ayrıca misafir evi var. Misafir oda, dışarıda bir ayrıca bir ev daha var. Orası da bir on metrekare kadar. Yani toplam yüz metrekareye yakın bir ev. Çok fazla değişiklik yaptık. Çok uğraştırdı bizi. Onun için altı ay önce aldığımız ev diyorum. Yapması bayağı uzun sürdü. Şimdi onları göstermeye geçeyim. Hadi bakalım içeri girelim. Buyurun. Bütün dış cepheyi yeniledik. Güzel oldu. Boyası, çatı, şurası özellikle göstereyim size. Burada böyle bir kapalı alan daha vardı. Çok kötü durumda. O da berbattı. Onu yıktık. Çürümüştü artık iyice. Böylece buranın carportu daha da uzamış oldu. Onun bir artısı var. Daha fazla araba konabilir. Dış cephemiz bu şekilde. Klimamız yeni. O da yoktu. Onu da göstereceğim size. Evet. Bismillah. Giriyoruz. Evet. Girişimizde böyle bir alan var. Kış bahçesi. Artık ne dersek adına. Her ne kadar çok fazla kışımız olmasa da böyle bir alanımız var. Buradan iki giriş var. Bunu tuttuk. Değiştirmedik. Böyle bu kapıdan girilir daha çok. Diğeri tam mutfağın içine açılıyor. Burası vardı biliyorsunuz. Ee, buraya kapı geliyor. Water heater'ı değiştirdik. Tesisatlar, elektrik paneli komple. Bütün tesisat değişti. Çok fazla iş vardı burada. Buyurun şimdi evimizi göstereyim size. Farkları gö- göreceksiniz şimdi. Neler bak yaptık neler. Buyurun, buyurun, buyurun. Yani her ne kadar bu evi çok güzel yapacağız desek de ilk aldığımızda bu ev gerçekten böyle biraz daha bizi şaşırttı. Potansiyeli olduğunu biliyorduk ama en son bitmiş hali iyice bir böyle güzel geldi gözümüze. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Buraya bir masamızı koyduk. Yemek masasını. Şöyle.
Oturma odamız. Yine Şeli ablamız geldi. Evi dayadı döşedi. Tam böyle bir ev havası oldu. Dışarıya da gideceğiz daha. Dışarıda da yaptık bir şeyler. Onu da göstereceğim size. Şimdi şöyle mutfağımız. Evet, hem buradan girişimiz var hem oradan. Mutfağın şeklini değiştirmedik. Belki değiştirebiliriz diyorduk ama böyle dursun dedik. Yeni beyaz eşyalarımızı koyduk. Granit. Granitimiz de burada. Çakma televizyonumuz vazgeçilmez biliyorsunuz. Evet, burada klima var. Bunun üstüne böyle kapak gibi bir şey takmıştı. Berbattı. Evet, bunu böyle sıfır klima koyduk. Onun haricinde eski halini görürsünüz. Buraları su basmıştı. Özellikle ben ilk geldiğimde yağmur fırtına zamanlarıydı yine. Berbat bir durumdaydı. Duvarlar küftü. Bütün her şey gitti. Yenilendi. Tavanlar, tavanı kapattık. Normal bir tavan haline getirdik. Bütün tahtalar, ağaçlar hepsi değişti. Yoksa satarken sorun çıkardı zaten. Burada yatak odası. İkisi de aynı ölçüde. Ortada banyo var. Ebeveyn banyomuz yok bunlarda. Burada giyinme dolapları. Evet, burada banyomuz. Bunu da tabii ki komple değiştirdik. Pembe fayanslı bir banyomuz vardı. Eski halinde gösterelim. Şimdi böyle oldu. Çok güzel. Lavabomuz, aynamız, dekorlarımız. Bu da ben. Burada bir nevresim dolabımız. Burada da bir oda. Giyinme dolabımız. İşte bütün A C yani klima sistemini değiştirdik. Her odaya birer tane attık ki evimizi komple merkezi soğutabilelim. O çok önemli. Böyle güzel bir oturma odamız. Evin planı bu. Ufak, şirin bir ev. Giriş, iki giriş. Oturma odamız, mutfak, bir oda solda, bir oda sağda. Ortada da banyomuz. Derli toplu, şirin bir ev. Fiyat aralığımız da güzel olduğu için birazdan detayları vereceğim size. İnşallah güzel bir ticaret olur bu da. Havuz berbattı. Çıkalım şimdi o tarafa bakalım. Oradan da geçebiliyoruz. Şuradan da kapı var. Geçebiliyoruz ama buradan geçelim. Evet, buyurun. Buyurun, buyurun. Burası boyandı. Tabii ki hem dış hem yerler boyandı. Coping dediğimiz havuz kenarları. Onlar boyandı. Havuz çok kötü durumdaydı biliyorsunuz. İçini yaptırdık. Havuz ekipmanları yanına fayans döşedik. Pool tile dediğimiz. Onları yaptık. Şu an e, fırtınadan ötürü bayağı bir e, yaprak ve toz girdi. Geçen hafta burada bir kasırga vardı. O geldi gitti. Onun için biraz etkilerini gördük. Arkada da ağaç devrildi. Ama çok fazla büyük bir şey yok. Havuzcular bugün tekrar geliyor. Hafta sonu piyasaya, markete çıkıyoruz. Birazdan da detayları vereceğim. Havuz şu an yüzde yüz temiz değil ama bugün o da temizlenmiş olacak. Eski halinde görürseniz hiçbir şey gözükmüyordu havuzun içinde. Simsiyahtı. Böyle bir buçuk iki sene kadar kalmıştı. Buradan havuz ekipmanlarımız hepsi burada. Buraya traverten döşedik. Bunlar da Türk traverteni. Buraya Çünkü çok inişli çıkışlı, engebeliydi buralar. Onu düzleştirip bunu döşedik. O da güzel oldu. Onun haricinde bu evi çok cazip kılan yerlerden biri buradaki misafir evimiz. Mother-in-law Suite de deniyor. Yani kaynana suite'i, buradaki Amerika'daki adı öyle geçiyor. Misafir odası da diyebiliriz. Buyurun buraya bakalım. Burayı döşerken böyle biraz ofis şekline getirdi designerımız, ama normalde yatakta konabilir. Biraz ufak ama tabii ki normal bir yatakta iki tarafa da nightstand konabilir. Buna klima taktırdık. Türk usulü, buraya merkezi çekemeyeceğimiz için buna böyle duvar tipi split klima taktırdık. Burası bir on iki on üç metrekare kadar güzel bir alan. Burada giyinme dolabımız, banyomuz. Buranın da eski hali kötüydü. Burayı da aynı fayanslarla döşedik. İtalyan fayanslarımız. Evet. Buyurun. Burası çok güzel ya. İnşallah bu evin satmasını kolaylaştıracak en büyük etkenlerden biri burası olacak. Ya bu bölgedeki tek havuzlu ev. Zamanında bunun havuzunu yaptırmışlar. İnşallah satarken de işimizi bu kolaylaştıracak. Evet, kasırgadan etkileri görebiliriz. Geçen gündü kasırga. Onu geçirdik. Şurada bunun çatısına düştü. Şurayı kırdı şu ağaç. Ama eve ve çatıya bir şey olmadı. Buradan kopmuş, düşmüş. Yani burada bayağı geriden geliyoruz. Bunun tadilatı çok uğraştırdı bizi. Ha bakın şurada. Onun için hani bunun da buradan çıkarılıp şey yapmasını bekleyemedik. E, hemen bu hafta markete koyuyoruz. Zaten çok hani evimizle alakalı bir durum söz konusu değil. Biz bir yandan bunun artık ya köşesini tamir edeceğiz ya da bu şekilde satmayı planlıyoruz. Bahçemiz böyle. Çimleri kestirdik, düzelttik. Şurada ağaçları bakın yemyeşil, çok güzel. Yani buranın en güzel evlerinden biri olduğunu konusunda hiçbir şüphemiz yok. Renkler, renk tonları da bunları seçtik. Biraz daha böyle kahverengiyle açık yeşil tarzı bu ara trend olduğunu söyledi Heather. Biz de tamam dedik. Rengini o seçti. Şöyle evet, bahçemizden de durum bu. Biz evin içine girelim. Serin serin. Orada detayları anlatayım size. Buradaki alan da bunlar metrekareye dahil değil. Bunlarla beraber evimiz bir yüz yirmi yüz otuz metrekare kadar oluyor. Durum bu. Evet, şimdi detaylara gelelim. Biz bu evi yetmiş beş bin beş yüze almıştık. bin beş yüz dolar da bize bu evi ayarlayan müstakbel gelinleri vardı. Bir beş altı ay kadar onunla görüşmüştüm. Çünkü veraset işlemleri vardı. Biraz uzamıştı. bin beş yüz dolar ona vermiştim emeklerine karşılık. O da Çok destek olmuştu sağ olsun. Bu evi almamıza çok büyük payı var. Yani bize bu ev yetmiş yedi bin dolara geldi. yetmiş yedi bin dolara aldık. Burayı aldığımızda tahmini yetmiş bin dolara çıkarız diye düşünüyorduk. Ama her zaman bir böyle içimde bir şüphe vardı sekseni falan bulur diye. Çünkü nereye elimizi atsak elimizde kaldı. Ama evet, tahminlerimiz yine aşağı yukarı doğru tuttu. Bir seksen seksen iki bin dolar kadar, seksen iki bin, evet, seksen iki bin dolar bir masraf çıktı. Duvarlar berbattı. Gördüğünüz eski halini. Ee, bütün yani duvarlar değişti, tavanlar değişti. Çatı komple söküldü. Bütün çatının altı tekrar yenilendi. Yani normal sadece çatıdaki shingle'ları değiştirmedik. Komple çatı değişti. Normalde on beş bin dolar, on iki on beş bin dolar tutacak çatı yirmi beş bin dolar, yirmi yedi bin dolar civarı. En son evet tabi izinler falan. O da yirmi altı bin beş yüz yirmi yedi bin dolara falan geldi. Normalde bu kadar ufak bir eve bu kadar masraf olmaz ama çok fazla malzeme kullanıldı. Ee, tabi işçilik de ona göre normalde bitirebileceğimiz zamanların çok üstünde kaldık. Hep bir şey çıktı. Ayrıca belediyelerde, evet buranın belediyesi biraz sıkıntılı, e, çok yavaş. Oradan biraz rötar yaptık. Beklediğimizden uzun sürdü ama dediğimiz gibi işte her zaman geç olsun güç olmasın. Burayı sonunda bitirebildik. Bu haftada markete çıkıyoruz. Linkini siz bu videoyu izlerken videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayıp görebilirsiniz. Fotoğraflarını çektirdik. Şu an satışa hazırız. Çok ufak tefek şeyler var. Son bir temizlik daha yaptıracağız. Artık potansiyel alıcılarımızı bekleyeceğiz. Havuz öyleydi. Sonra diğer tarafta evet çok fazla iş vardı. Bu evde de çok uğraştırdı bizi. Ama işimiz bu. E, işimizin gereği ne kadar kötü ev biliyorsunuz, o kadar uyguna alabiliyoruz. Uyguna aldığımız zaman da güzel bir ticaret oluyor. Burada ne kadar? yetmiş yedi bini aldık. seksen iki bin harcadık. Yani bize burası yüz altmış bin dolara geldi. Alım satım masrafları da var. Evet, burayı iki yüz yirmi bin dolar civarlarına satmayı düşünüyorduk ama baktık hem masraf fazla hem de beklediğimizden güzel oldu. Ortaya güzel bir şey çıktı. iki yüz kırk beş bin dolar civarına listelemeyi planlıyoruz. iki yüz kırk ile iki yüz kırk beş bin arası. Bugün tekrardan son rakamları güncelleyeceğiz. Çünkü sürekli market analizi yapıyoruz. Markete çıkmadan son güncellenen fiyatlara bakıyoruz bu bölgedeki son satılan evler. Hepsinin ortalamasını alıyoruz. O da haftalık analizlerine bakıp ona göre karar veriyoruz. Bugün onun da kararını vereceğiz. Açıklama kısmında linkini de bulursunuz. Oradan da ilana göz atabilirsiniz. Benden bu kadar. Bu evi göstermeyi çok istiyordum sizlere. Bugün hemen gelip bu videoyu da çekmiş oldum. Artık iki gün içinde de markete çıkıyoruz. İnşallah güzel bir ticaret olur. Allah utandırmasın. Yorumlara bekliyorum. Ne düşünüyorsunuz? İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
It into the storm.